Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün Terzioğlu mahallesindeyiz. Kardeşimiz Azat Yakut kardeşimiz var. Bizi sağ olsun misafir etti. Geldik, kendisiyle güzel sohbetler edeceğiz. Bu sene kendisi de festivala katılmıştı. İnşallah kendisiyle güzel sohbetler edeceğiz. Kuşlarını göstereceğiz. Ne kuş saklıyor, hangi tür kuşlarımız var, hangi ırk kuşlarımızı saklıyor. Onları kendisiyle konuşacağız. Bir çift de kuş attı. Kuşlar bayağı kalktı. Onları gösteremeyeceğim. Şimdi kendisinin yanına gidelim ve kendisini bize tanıtsın ve sizlere tanıtsın. Selamünaleyküm Azat kardeşim.
Aleykümselam abi. Öncelikle hoş geldin Oğuz abi.
Allah razı olsun Azat kardeşim. Kendini tanıt.
Ben Azat Yakut abi.
Heh.
Terzioğlu'nda oturuyorum. Ee, ben de herkes gibi bu kuş kuşa gönül vermişim abi. Bu hobiye. Van kuşu saklıyorum abi.
Kaç senedir e, saklıyorsun?
Valla yaklaşık on senedir besliyorum abi.
on senedir Van kuşunu saklıyorsun.
Evet abi. Evet abi.
Daha öncesinde dedim ben bir farklı kuş türü de sakladım.
Ben hala da o tür bende var abi.
Ha alemde.
Ben Mardin kuşu on yıla yakın Mardin kuşuna da hizmet ettim. O türler burada var, o ırk.
He.
Sana da göstereceğim nasip olursa. Yani böyle abi.
Onu seveni de çok tabii.
Onu seveni de çok, ben de seviyorum abi.
He. He.
Van kuşunu da seviyorum. Yani açıkçası her kuşu seviyorum abi.
He, güvercin, <laughs> güvercin olsun da.
Bütün e, bütün kuşları seviyorum abi.
He, Allah razı.
Ama önceliğim Van kuşudur abi.
E tabii biz Vanlı olduğumuz için
He. Vanlı olduğumuz için önceliğim Van kuşudur abi.
e, Van kuşunu seviyoruz.
Evet abi.
Arkadaşlar e, Azat kardeşimizin yeri böyle. Küçük bir e, terası var. Sağında solunda binalar çok. Burada kuş yetiştirmesi de gerçekten zordur. E, öyledir değil mi? Yavrular çünkü Van kuşu biraz böyle
Ha valla çok zor abi. Valla yavru yetiştiremiyoruz abi.
e,
Yavru binanın arkasına kalktığı zaman, düştüğü zaman daha bulamıyor burayı. Gidiş o gidiş.
e, ya evi bulamaz ya da alıştı mı kolay kolay yetiştirmek zor oluyor.
Evet abi. Yo valla kolay kolay yetiştirmek çok zor.
He.
Yo çok şükür ben yine yetiştirdim abi. Kuşların bina da gitmiyor abi.
He, çok.
Gördün iki tane attık yani bina mina takmadılar.
He, he maşallah. Baba oğlu attı. Bir çift boz güzel kalktılar.
Gittiler işte. He.
Biz onları size gösteremeyeceğiz. Şöyle güzel kümesleri var. İki tane kümesi var burada. Azat kardeşim gel kümesleri göster bize.
He abi.
Bu <clears throat> öncelikle e, heh, sen söyle.
Bunlar damızlık kuşlarımdır abi.
Tamam. Bismillah diyelim. Abi bereketli olsun inşallah.
Allah razı olsun abi.
Maşallah.
Bunlar damızlıklarımdır abi. Tabi damızlığın dedi, de, dedeme bakma yani burada on yıllık otuz yıllık soy yok.
Heh.
Hepsi tutmadır. Ha bir beş altı tane kuşum var. Mahkumdur lakapları cezaevinde.
Ya Allah.
Cezaevinden kalma kuşlarımdır.
Ha, bir tane abimiz, Allah onu da kurtarsın.
Ha, onları da göstereceğim. Evet.
He, o abimizin kuşlarıdır.
Hani bir o kuşlar var hani uzun süreli burada kalan o kuşlar var.
He.
Ha diğerleri de abi tutmadır. Bazıları evimin yavrusudur. Hani her tutma kuşu da beslemiyorum, deniyorum. İyiyse bırakıyorum abi.
Maşallah. Bak güzel duman. Bu dumanlar dedin değil mi?
O dumanlardır bak ben sana söyleyeyim abi, bak bu duman erkektir.
Buraya alayım bunları. Bunlar yani böyle tek soydurlar abi.
Maşallah. Bunları burada sen çoğalttın tabii değil mi?
Ha burada ben e, gerçeği vallahi bunlar daha çoktu, ben kafalarını yedim.
He.
Kaçırdım, öldüler.
He.
Altlarında yavru mavri de var.
Hep böyle duman papaklı veriyorlar değil mi?
Hep duman papaklı, bak burada bir tane yavru var. Onun da kardeşini göyde bıraktım, onu kestim.
Ha gördüm az önce.
He.
Sanki o diptedir. Bak ha o dipte.
He.
Ha maşallah.
Ha, bu da onların böyle veriyorlar abi.
He. Maşallah maşallah. Bunu yetiştirdin.
Ha, bu kiremit onlardandır abi.
Ha bu kiremit de onlardandır maşallah.
He. Düz de veriyorlar, papaklı da veriyorlar.
Böyle düz de veriyorlar ha. Ha. Bunlar tek soyu abimizindir.
Ha, tek soy bunlar mahkum kuşlarıdır. Diğerleri de benim ha, kendi kuşlarımdır.
Kendi kuşların.
Tutmuşum abi valla. Tutmadılar ha. Yani desen on yirmi yıllık soy değiller.
He.
Ha, iyi kuşlardır ama beni tatmin ediyorlar.
Ama maşallah, he, maşallah uçurdun, yetiştirdin. Yani demek ki e, seni tatmin etmiş ki göğe bile yazıldın.
He, he valla.
E, bu festivala katılmıştın e, Azat kardeşim.
Katıldım abi. Festivala da katıldım.
Festivalde ne uçurdun, nasıl geçti festival?
Vallahi abi festivalde üç tane kuş attım.
Üç tane mi attı?
üç tane attım. iki tane attım, biri kalkmadı. Veysel abi hakemimiz bir tane daha at dedi.
Takladan mı kalkmadı?
Yok, takladan değil, e, öbür tekini bıraktı.
Ha tutmadı.
Tutmadı, ben
Ama tabii saat tutmamıştınız.
saat tutmamıştık. Bir tane daha bıraktım. Üçü bir, e, o iki, altta kalanı aldı gitti, üçü birleştiler abi.
Tamam, üçünü mü saydınız saat olarak?
Üçünü saydık abi. Dört saat sonra kuşlar seviye kırdı geldi. Komşum evinde olmadığı için çatısı açıktı, kuş kalktı. Bir küme kuş kalktı.
Aha.
Gittiler onlara girdiler. Kuşlar bir daha fite gitti. Dedi bu kuşlar e, onun kuşlarıyla gelirse ben saymam.
Tamam.
Kuşlar onun kuşlarıyla geldi, benim saatimi kesti abi.
He.
Saatimi kesti, kuşlarım onlardan gene ayrıldı. altı saate yakın yine uçtular.
He.
Nasipti abi, olmadı, tutturamadık.
Kaç saatten sonra kestiniz siz bunları?
E, dört, dört buçuk saatten sonra kesildi saatim.
Ha saat kesildi.
He. Kuşlarım yine altıya kadar uçtular abi.
Altı saate kadar.
He.
He.
Ona yakın uçtular. Tam altı uçmadılar.
He.
beş kırk sekiz öyle altıya yakın uçtular gene.
Maşallah.
Ee, nasipse önümüzdeki sene gene bu platformda yer alacağım abi.
Ha.
He.
Yani illaki ben uçuracağım diyorsun.
He, uçuracağım abi.
Ee, uçurduğum kuşlar e, öbür taraftaydı değil mi?
Uçurduğum kuşları da göstereyim şimdi abi ben.
Peki bunlarla alakaları var mı buradakilerle?
Bunlarla hiçbir alakaları yok abi onların.
He, onlar farklıdır.
Farklıdır abi.
He. Peki bu dumanlar seni tatmin etti mi?
Bu dumanların yavrularını ben sana dediğim gibi hiç nasip olmadı uçurmak. Orada gördüğüm bir çift kardeşi yetiştirdim.
He.
Bir tanesi göyde bıraktım, diğerini de kestim.
He.
İddiam yok, bir şeyim yok. Diğer göğe attığım kuşları da göstereceğim. Onları da kesmişim.
He. He, şimdi artık bu sene bu sene sezonu kapattım diyorsun.
Hani bu şekilde abi. Sezonu kapattım abi.
Evet.
Evet, nasipse önümüzdeki sene abi.
Önümüzdeki sene tekrardan. Peki bu boz mozlar da ne?
O boz, o bozlar da e, tuttuğum bir tane kara kuyruğun, kara kuyruk, evet, bir tane kuş tutmuşum kara kuyruk.
Yavruları mıdır? He.
Onunla saçı beyazın güvercinli dişisinin yavrularıdır. Üç tanedir.
He, bu iki tane burada var.
Ee, iki tane oradadır. Bir tane de içeride, onu da göstereceğim. Onlar da onların yavrularıydı. Onlar da beni tatmin etti. Kardeşi göyde bıraktım. Onlara da yazığım geldi abi, kestim. Dedim onları seneye yetiştireceğim.
He, bu bozları he.
Ha, bozlar yetişmiş yani. Kardeşlerini göyde bıraktım. Dedim abi bunları yetiştir, seneye yetiştireceğim.
Maşallah kümesin de güzel, düzenli, ufak.
Vallahi elimizden geldiği kadar bu hobi yapmaya çalışıyoruz abi.
He. He, maşallah. Yok böyle küçüktür ama güzeldir, düzenlidir, temizdir.
Evet. Evet abi.
Geçelim öbür tarafa.
Tabii abi.
Daha sonra kuşlarımızı dışarıya çıkarır. Sohbetimize devam ederiz.
Tabii abi, nasıl istersen.
He. Şimdi bir kümesimiz de burada. Aa, bunları bir bunlardan bahsedelim.
Bunlar benim Mardin kuşlarımdır abi.
Ha, bunlar ikisi Mardin.
Ee, sana göstermek için çıkardım zaten.
He, doğrudur aynen.
Ee, bunlar benim e, on senelik dediğim ırklardır abi.
Maşallah.
Yani yavruları da yavrularını da hepsini sahiplendirdim. Elimde kalmadığı için e, bunları artık satmıyorum abi.
He. He.
Gördüm bir çift yavru var orada.
He he.
Hemen müşterisi çıkmış, yani hazırdır, vereceğim gitsin abi.
He.
He.
He, batıdaki abilerimiz yani genelde onu seviyorlar.
Ha, batıdaki abilerimiz e, zaten batıya satmışım, Ağrı'ya satmışım.
He, şey doğuya.
Yani batı dediğim bir ilimize sat, doğuya satmışım.
He, he, he.
Ee, yavruları da göstereceğim.
Yani bu ırkı saklayanlar.
Evet abi.
Geç abi, buraya da geçelim. Maşallah. Aynı bizim İrani dediğimiz kuşlara da benziyorlar. Bismillah. Tekrar bereketli olsun kardeşim.
Eyvallah abi, Allah razı olsun.
Şimdi maşallah. Öncelikle kümesi çekelim arkadaşlar. Bakın. Arkadaşımızın buzdolabı <laughs> şey ecza dolabı. Maşallah. İlaç milaçları hepsi var. Alfamin, Depovit. Gerçekten güzel bir haptır. Maşallah. Kullanıyorsun değil mi devamlı bunları?
Kullanıyorum abi. Şampiyonu kullandım. Depovit kadar iyi değil yani. En iyisi şampiyon budur abi.
Şampiyon dediğinde bu da şeydir he.
Yani e, Depovit'in yerini tutmuyor abi.
Ha. Ha, Depovit evet.
Evet abi. En iyisi Depovit.
Peki bu ne?
Bu multivitamindir abi.
Multivitamin.
Kuşlarda e, vitamin eksikliği olduğu zaman e, kırgınlık, yani destekleyicidir ha.
He. Anladım.
Kuşların misal e, uzun büyük saate gittikten sonra hemen geldiği zaman sularına katar veririm abi.
He.
Yani büyük saate gittiği zaman gelip kırılıyor abi.
Anladım.
İster istemez e, vitamin desteği yani veriyorum abi.
Anladım. Çok. He, çok güzel. Ma- mantıklıdır arkadaşlar. Burada bakın.
E, yani bir kümeste olması gereken bütün ilaçlar burada var.
Vallahi var gerçekten helal olsun. Bakın arkadaşlar.
Her ilacımız bulunuyor. Bu boş, bu yavrumuzun da boynu dönmüş.
O işte o dediğim iki tanenin kardeşidir abi.
O niye öyle oldu?
Bu da babalarıdır.
Strese mi girdi hayvan?
Ee, bunlar hastalık geçirdi abi, boyundan, yani boyunlarına vurdu.
Hmm.
Boynuna vurdu. Biliyorsun bir yavru Van kuşunda yavru hastalandığı zaman hani illaki bir yerine vuruyor abi.
Evet. Ha valla vuruyor maalesef.
He, ya kanadına vuruyor ya başına vuruyor.
Anladım. Arkadaşlar burada bir şimdi ha onu onu gösterelim şöyle.
Bunlar da festivale attığım, o da festivale attığım dişidir abi. Mühürü belki hala üzerinde duruyor.
He, mühür kaybolmuş ama gözüküyor, az gözüküyor.
He. Bu da festivale attığım kuşlardır bunlar da.
Bu ikisi he maşallah.
He. Ee, bir tane daha var abi.
Bunlar evinin yavrularıdır.
Bunların üçü de tutmadır abi.
Ha üçü de küçük yavruyken mi tuttun yoksa elə böyle tuttun?
He, bana abi, küçük yavruyken abi.
Ha, üçünü de yavruyken tuttun, yet sen yetiştirdin.
Küçük yavruyken he. He abi.
Maşallah. Dört buçuk saat he.
Dört, altı saat uçtular yani dört buçuk saate kesildi kuşlarımız saat ya.
Ha, kesildi. Kümeye girdiği için kestiler.
He, kuş kalktığı için kesildiler abi.
He, he.
Bunlar da onların yavrularıdır işte abi.
Ha bunlar bunların ırklarıdır.
He, bunlar da e, bozların yavrularıdır.
O deminki kaldırdığım bozlar.
He, deminki kaldırdığım bozun yavrusudur.
Böyle ara papaklı veriyor he.
Veriyor abi. Arap papaklı da veriyor.
Bu, bu güvercin de onundur. Bu bozlu.
Ee, bu yok.
He, yo yo öbürü.
Bu yavru bana hediye gelmiş.
Şu.
Bu da onun yavrusudur.
He, bu Mardin zaten.
Ha, o Mardin, e, bu da Muharrem. Van'ın, Van'ımızın şampiyonu Muharrem Mokecan hediyesidir.
He, Makkecan diye.
İki tane verdi bana hediye.
He.
Götür yetiştir dedi abi. E, valla getirdim. Hakikaten de kuşları güzeldir abi.
Yetiştirdin mi?
Üçüncü, dördüncü uçuşlarında bu geldi, bunun videosu var. Kanatları tutulmuştu yani yeni yeni kendine gelmiş. Ha, diğeri de gitti gelmedi.
Maşallah. Ha bıraktı.
Ha, o diğeri de göyde bilmiyorum nereye düştü bilmiyorum. Yani kuşları yavruyken maşallah çok hızlıdır.
He. Maşallah. Bu yavru.
İstedim ki yetiştireyim abi.
He he maşallah.
Bu yavruyu da küçük bir yavruydu tuttum abi. Küçük bir yavruydu tuttum.
He. Güzel bir yavruya benziyor.
He. Aa, buradakini de çek istersen, sahibi çıkarsa veririz sahibine. Sahibi kimse gelsin alsın. Bu kuşumuzu da e, dünen rüzgarda yakaladım. Dünen akşamüstü.
He maşallah.
E, kiminse gelip alabilir abi.
He. Ücretsiz mi ücretli mi?
Ücretsiz gelip alabilir abi kuşunu.
Tamam ücretsiz arkadaşlar.
Evet abi.
Kanalımız aracılığıyla du He, Allah razı olsun.
Evet, o da Oğuz abimizin şeyine bir güzelliği olsun abi. Kanalına bir güzelliğimiz olsun.
He, Allah razı olsun.
Ee, bu, bu sarıyı da dedin az önce, bu sarıyı da Muharrem Mokecan'ın hediyesidir.
Burada sıfır bir he.
Küçük yavruydu bana verdi.
He maşallah.
Allah ondan razı olsun. Yani kuşları gerçekten beni tatmin ettiler. Evet, uçurdum abi.
Uçurdun mu bunu?
Uçurdum. Maşallah kuşlarına.
Dişidir.
Çok güzel kuşları var abi adamın.
He, Allah bereket versin onun kuşlarına da.
Amin abi.
İsteriz bir gün onunla da bir.
Bunlar da benim evimin yavrularıdır.
He maşallah.
Bunlar da evimin yavrularıdır.
He, güzel yavrular almışsın.
İkisi de. He.
Maşallah. Allah hayırlı etsin inşallah.
Allah razı olsun abi.
Arkadaşlar kuşlarımız çok böyle aşırı fazla değil. Az öz kümesimiz. Bu kim abi?
Bunları çekme abi. Bunları hiç gerek. Abi çeksen şey çek abi.
<laughs>
Selahattin Demirtaş'ı çek.
He, he.
Ha.
Maşallah arkadaşlar. Evet, dışarıya çıkalım.
Evet abi. Kuşlarımız da çıkmış zaten dışarıya.
Dışarı. He, maşallah. Damızlıklar dışarıda.
Ha.
Ya Allah. O şeyimiz de düşmüş.
Bunu ayarlarım şimdi.
Kalkmazlar değil.
Yok yok kalkmazlar.
Ürkmezler.
Hiçbir şey olmaz.
He.
Bir şey de olmaz. Sıkıntı yok. Sen sor ben söyleyeyim abi.
Evet, evet arkadaşlar. Kuşlarımız dışarıya çıktı maşallah. Kuşlarımız az öz diyor abimiz. Ee, sağ olsun festivale de uçurdum. Festivali nasıl buldun bu seneki festivali?
Vallahi abi bu seneki festivali nasıl buldum? Ee, güzeldi aslında abi.
He.
Güzeldi ama biraz çekememezlik vardı abi. Kuşçuların her zamanki şeyi biliyorsun abi.
Aynen.
Millete birbirlerine çok taş atıyorlar abi. Hani adam uçursa suçlu, uçurmasa suçlu.
Değil mi?
Hani nasıl olacak ben de bilmiyorum. Hani batıdaki festivallere bakıyorsun, adamlar saygı çerçevesi altında çok güzel şeyler yapıyorlar. Ama bizim Van'ımızın kuşçularını yani bir türlü anlamış, yani anlayamıyorum abi.
Adam mesela diyelim uçurdu.
He.
E, iki tane abimiz maşallah güzel saatler izletti.
Maşallah valla Ferit, Ferit Yeşilgöz abim de uçurdu. Okan Gevaş da uçurdu.
He.
Vanlı Sinan da uçurdu.
He maşallah.
Yani bunları tebrik etmek lazım.
Ya tabii ki canım, ne güzel bir şey.
Mokkecan da uçurdu. Hani he.
Bizim Van'ımızın kuşunun bir, bir şey bir yerlere gelmesinde en azından herkes elinden geleni yapmaya başladı ve bir yerlere gelmeye başlamış da gerçekten de e, herkesi de tebrik ediyorum.
Ya biz bu tabii abi.
Bu katılan arkadaşları ve e, güzel saatler izleten arkadaşlarımızı da tebrik ediyorum. Ancak işte dediğin gibi şimdi arkadaşlar e, eğer ki bir arkadaşımız emek verip gerçekten dediğimiz gibi e, tebrik ediyoruz herkesi. O uçuran arkadaşları, uçuramayan arkadaşları, onlar da ellerinden geleni yaptılar. Nasip. O gün dediğimiz gibi herkesin e, şansına göreydi.
Nasip abi.
O gün demek ki adamların kuşları sa sağlığı, sıhhati, uçma şeyi hazırdı.
Aynen öyle abi.
Adamlar uçurdular. Tebrik ediyoruz. Kuşlarında da kalite vardı. Uçtular. E, seneye tekrar arkadaşlar inan ki tekrardan festival yapılacak. Sen katılmayı düşünüyorsun değil mi?
Ben katılmayı düşünüyorum abi. Allah nasip ederse seneye çok güzel, yani daha güzel şeyler olacak.
He, seneye.
Buna inanıyorum abi.
He. Kuşlarım buna hazırdır diyorsun he.
Ee, kuşlarım şu an hazır değil. İnşallah hazır olacak.
Yo yo yani hazırdır derken yani ben güveniyorum kuşlarıma derken.
He. He. He, kuşlarıma güveniyorum abi. Yani bu kuşlara güvenim sonsuzdur. Lakin yetiştirmene bağlı. Yani kuş ne kadar iyi olursa olsun bir seyisin en önemli olan seyistir abi.
Değil mi? Ya Allah. Bizim bugün <laughs> evet.
Dediğin gibi seyislik çok önemlidir.
Aynen abi. Valla aynen.
Gerçekten yetiştirmek kolay bir şey değil.
Şimdi kuşun içinde ne kadar olursa olsun abi ona güzel antrenmanı vermezsen o kuştan hiçbir şey bekleme. Hani kuşun da iyi olacak, sen de iyi olacaksın.
Aynen, aynen.
Ha.
İkisi de.
Bu işin kuralı budur.
Peki sen nasıl yavrularını nasıl uçurdun, nasıl yetiştirdin, ne yapıyordun, nasıl ediyordun bize biraz anlatsana.
Abi ben ben biraz e, geç başladım abi yavru yetiştirmeye. Yani daha çok baş yetiştirdim abi.
Ha bak.
Tuttuğum baş kuşları yetiştirdim abi.
He.
Yavru yetiştirme zamanım olmadı.
Evet.
Yavrular hastalık girdi, yavru kalmadı bende. Hani normalde de desen yavruları nasıl yetiştiriyorsun abi? Çift çift yetiştiriyorum abi. Bu kuş küme işi değil abi.
Ha, Van kuşunu.
Ya küme uçuran adama da saygımız var ama bir adam kuşçulukta iddialıysa bu kuşu çift çift uçuracak, bacak yapacak abi. Kümeyle kuş uçmaz abi.
Değil mi?
He.
Yani en azından saat atmaz.
Ya uçar misal nasıl uçar gider bir belli bir seviyede iki saat, üç saat, dört saat günler gelir hepsi. O iyi olan kuş da içinde bozulur.
Hmm.
İyi kuşu da bozar o.
Değil mi?
Tabii. İyi kuşu da bozar.
Şimdi sen bu baş olarak e, yetiştirmiş miydin yoksa sonradan yetiştirmeye mi başladın?
Ben işte dediğim gibi abi tuttuğum kuşlardı, yetişmiş kuşlardı. Nasip oldu burada bana uçtular.
He.
Ha.
Bunlar sana uçtu.
He. Bana burada e, alıştılar, uçtular. E, hay, abi provalarda e, ne izledim?
Provalarda ne izledin onları?
Hani şimdi desen az önce de dedim hani Sinan burada kuşlarımı izledi.
He.
sekiz buçuk dokuz saat izledi kuşlarımı.
Maşallah. Yine o attığın kuşlar değil mi?
E, aynı attığım kuşlar.
He.
E, izledi, Sinan izledi. Yani ben de izledim. Ha beşlerini de izledim. Üçlerini de izledim. İkilerini de izledim. Onlarını da izledim abi. Yalan yok. Vallahi on saatlerini de izledim.
Ya zaten hep her zaman ben attım da beş, o şey on uçtu, sekiz uçtu dersen biraz abartmış olur he.
He. He. Yo vallahi yalandır abi. Vallahi yalandır abi.
Çünkü kuştur belli olmuyor.
He.
Bazen gününde olmadığı zaman iki üç saatte uçabiliyor hayvan.
Belli olmuyor. Aynen öyle abi.
He. Ama yani bu kötü anlamına gelmiyor. O gün belki hayvan rahatsızdır, belki bir sıkıntısı vardır.
Yo zaten Van kuşu e, kendini iki sezon gösterir abi. Temmuz Ağustos. Doğru mu abi?
Aynen.
Temmuz Ağustos'ta on iki saat uçan kuş tamamdır yani seneye kadar onu ondan o performansı bekleme. Ha altı yedi onda izlersin ama on iki izlemen biraz sıkıntı yani izleyemezsin.
Çok, çok nadir, çok nadirdir.
Nadir ya nadir yani bir kuş on iki uçtuysa yarın da on iki uçacak diye bir şey yok. Yani uçmaz.
Yo valla, yo valla uçmuyor.
He.
Ama e, on iki gerçekten de çok böyle müthiş bir saat.
Çok güzel, çok güzel, çok müthiş bir saattir. Ferit Gö- Yeşilgöz abimi de tekrardan tebrik ediyorum abi.
He valla helal olsun.
Emeklerine sağlık.
He valla emeklerine sağlık.
Allah razı olsun. Çok güzel Van'ımızı en güzel şekilde temsil ettiler. O da Okan e, Gevaşlı kardeşimiz de.
Aynen öyle abi. Tebrik etmek gerekir abi.
He, maşallah artı bir de yavru attılar adamlar.
Yani adamların he maşallah. He valla ikisi de biri e, Ferit abimin biri yavruydu, biri baştı.
Uçurduğu kuşlar baştı değil mi? Ben Ferit'in çok şey etmedim.
Evet abi. E, Okan abimin de ikisi de yavruydu.
Zaten onları da Recep abimiz var.
Recep abimiz aldı. Ona da hayırlı mübarek olsun abi.
He kuşlar. He vallahi hayırlı olsun. İnşallah o da güzel. Gerçekten ben Sinan kardeşimin de göğüne gittim. Helal olsun.
He. Sinan abi de ben de oradaydım.
Sen de orada, sen de oradaydın.
Ben de izledim.
He sen, he sen, sen de oradaydın.
Yani e, Sinan abinin üzerine de biraz fazla gidiyorlar abi bu kuş konusunda.
Maşallah yavrularına. Değil mi?
Ona da biraz değineyim abi.
He.
Yani adam o da uçursa bir dert, ona da aynı şekil geç, e, geçerli abi. Uçurmasa gene bir dert abi. Adam diyor ki Face'te paylaşım yapıyor diyor kardeşim benim arkamdan söylemeyin. Gelin evim kapım açık. Gelin kuşlarımı izleyin.
Çok güzel. Daha ne olsun?
Ha, e, adam göy, misal bizim göyde de vardı. Sırf kazanmak için değil, e, milleti susturmak için kuş attı.
Ve yaptı da.
He, he, he.
Eğer eğer adamsalar sustular.
E, valla çok iyi yine susmadı abi.
Eleştirenler.
Yine eleştirmeye devam ediyorlar.
Eleştiren.
Yani bir adamı niye eleştiri eleştiri yani he, he, aynen öyledir abi.
E o zaman demek ki demek ki ya çok eleştiri alan adam, bunu unutma, hep başarılı adamdır. He.
Sinan abi te tebrik ediyorum abi. Biz ona inanıyoruz, güveniyoruz. İyi kuş beslediğine de inanıyoruz.
Ya gerçekten
Hani arkasından konuşanlara da diyecek bir şeyim yok abi. Ha, gerçekten Van'da iyi kuş besleyen, iyi kuş besleyen abilerimiz var. Haşim Yalım olsun abi. Çok güzel kuşlar besliyorlar abi. Hani kaliteli kuşlar besliyorlar. Abi biz de onların onların e, seviyesine yetişmek için elimizden geleni yapıyoruz abi.
onların yolundan gitmeye çalışıyorsun.
Ha, onların yolundan gitmeye çalışıyoruz abi.
He.
Adamlar iyi kuşa hizmet ediyor, iyi kuş besliyor. Ee, biz de öyle abi.
Ercişli abilerimize de değinmek istemek lazım.
Tabii Erdiş, Erdiş'te de çok güzel saatler izlettiler.
Gerçekten Ercişli abilerimiz hemen hemen he, he, bu aynen aynen aynen.
Ee, Erdiş'e de buradan Erdişlileri de tebrik ediyorum abi. Onlar da çok güzel kuşlar seyrettirdiler.
Allah razı olsun Şakir kardeşimiz, abimiz.
Yani, aynen abi.
Onlar da gerçekten Orhan Deniz kardeş abimiz. Onlar da Van kuşu için elinden geleni yapmaya çalışıyorlar. Var olsunlar. İnşallah bir gün yolumuz Erciş'e düşse Erciş'te de çekim yapmak isteriz. Kaç tane kümesi tanıtmak isteriz. Ee, onlar da dediğim gibi Van kuşu için festivallerde gerçekten onlar da ellerinden geleni yaptılar. Van Festivali'ne de katıldılar. Onlar da güzel saatler uçurdular. Onları da tebrik ediyoruz. Ee, dediğimiz gibi arkadaşlar Van kuşu e, gerçekten de bu iki sene, üç senedir yavaş yavaş kendini toparlamaya başladı. Bir dönem bayağı bir aşağılara inmişti. O da yine biz Vanlılar olarak kendimiz yaptık.
Aynen öyle abi.
Ee, şimdi yine tekrardan Allah'ın izniyle e, aklımız başımıza geldi diyelim. Tekrar Van kuşu, çünkü Van kuşu uçum kuşu olduğu için Van kuşunu yerde yerde bakmayacaksın. Van kuşuna havada bakacaksın.
Aynen öyle abi.
He, çünkü Van kuşu diyor ki beni bırak ben uçayım. Ee, Van kuşunu uçurarak e, beslemek lazım. Ee, biz de inşallah devamlı uçuracağız. Ee, daha festivaller olacak. O festivallerde daha fazla saatler izleyecek. Ee, izleyen arkadaşlarımız, seven arkadaşlarımız, Batı'da da çok ilgi var kuşlarımıza. Aha, biz de her sene Temmuz e, Van'ın en sıcak havalarında kuşlarımızı atıyoruz. İnşallah e, bu sene on iki saatleri gördük. E, seneye çok daha fazla on iki saatleri görmek dileğini, dileği var içimizden. <clears throat> Bunun için e, arkadaşlarımızı gezeceğiz, onlarla sohbetler edeceğiz. Seneye tekrar Allah nasip ederse e, şeyleri izleyeceğiz. Kuş e, festivallerini izleyeceğiz. Maşallah, he, iyi yapmışsın.
Yani vallahi beni hiçbir zaman mahcup etmeyen kuşlardır.
Bu ikisi he.
He.
E, İnşallah seneye daha tecrübe kazanırlar.
İnşallah abi. Valla bu se
Bu sanki kızmadı yani baştır ama he bu yo yo öbürü öbürü.
baştır abi. Bu geçen sene, bu senenin yavrusudur. Diğeri iki yaşındadır. He.
Ha o daha genç gözüküyor.
Yok, o iki yaşındadır.
Maşallah. Maşallah.
Ee, geçen sene değil, ondan önceki senenin yavrusudur.
İnşallah seneye daha iyi güzel.
Bu da kışın yavrusudur.
He. Maşallah helal olsun. Bunun ana babaları hangileriydi?
Bunlar tutmadır abi.
Ha doğru, pardon ya.
Bende anne baba yok. Yani gösterdiklerimin haricinde anne baba yok.
<laughs> Ha, yani sen yalan atmaya gerek yok.
Ha, gerek yok abi.
Yok bu benim on senelik şeyimdir, bilmem neyimdir.
Valla he. on sene on senelik emek verdiğim kuşlar değil. on sene desem valla sen bunlara emek vermişsin değil.
He. He.
Ha, içeride var o dumanları gösterdiğim dumanlar.
He sen dedin onu.
Yani on seneden fazladır. O kuşlar birbirlerinin içinden hariç hiçbir kuş da karalmamışlar yani.
He, kendi damarlarıdır.
Onlar da Ferhat Güneş'in kuşlarıdır. Buradan da söyleyeyim.
He.
Aha. Ferhat Güneş'in kuşlarıdır. Bendedirler abi. Yavrularını da uçurmuşum bu dumanların.
He, performansları güzel.
Güzel, güzel kuşlardır. Bu kuşları da tutmuşum, denemişim, kafama yatmış, kesmişim, bırakmışım içeri.
Hmm. Bunları tutmuştun değil mi?
He. Bunları
Yo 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 ha o ha.
içeridekiler hepsi tutmadır abi.
He, he sen demiştin hepsi de tutma.
Bak orada o dumanlar, yani yavrular zaten bellidir.
Hmm.
Evimin yavruları bellidir.
He.
Gel, gel.
Gel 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 gel.
Evimin yavruları bellidir zaten. Yavru olanlar evimin yavrusudur ama geri dumanlar hariç hepsi tutmadır abi.
Maşallah. Allah sana hayır versin inşallah.
He. Allah razı olsun abi.
Ee, bizi misafir ettin. Allah razı olsun.
Başım üstüne gelmişsin abi.
He, güzel sohbetimiz oldu.
Ee, seneye de inşallah dediğin gibi e, festival olursa tekrar katılımlar olacak.
Aynen öyle abi.
Sen de katılmayı düşünüyorsun bu arada.
Nasip olsa inşallah, Allah ölüm vermese, nasip olursa katılacağım abi.
He, inşallah.
Buradan bir şeye daha değineyim abi. Sana ve Ömer Çağrı'ya da çok teşekkür ediyorum abi. Yani bu e, platformda ikinizin emeği çoktur.
Hadi. Allah razı olsun.
Gerçekten ikinizin emeği çoktur. Yani milletin evine gidiyorsunuz. Bu kuşun bir Van kuşunun bir yere gelmesi için elinizden geleni yapıyorsunuz abi.
Aynen aynen. Ya yapacak, Allah razı olsun.
İkinize de buradan canı gönülden sizi ikinizi de tebrik ediyorum abi.
Biz de seviyoruz. Biz de bu işe gönül vermişiz. Van kuşu bizim de her şeyimizdir.
Aynen öyle abi.
Onun için hep hep birlikte elimizden geldiğince bu Van kuşunu Allah'ın izniyle Türkiye'nin geneline tanıtacağız.
İnşallah abi.
He, Allah razı olsun.
İnşallah.
Sizin gibi değerli kuşçu arkadaşlarımız da e, Van kuşunu festivaller düzenleyerek, festivallerde güvercin uçurarak e, tanıtmaya çalışıyorsunuz. Sizi de ve bütün arkadaşlarımızı da tebrik ediyoruz. E, son olarak söylemek istediğim bir şey varsa arkadaşım söyle ve biz bu videoyu burada bitirelim.
Valla son söylemek istediğim şey e, kuşçular kendi kuşlarına emek versinler abi. Milletin e, ganyanına gelmesinler abi. E, yani bir hobidir abi. Kimse kimseye yani çekememezlik olmasın. Kim ne uçurmuşsa kendine uçurmuş abi.
Aynen.
Herkes de kendine besliyor. Ha, saygı duymak lazım.
Saygı duymak lazım.
Kimse kimseye laf atma hakkı yoktur. Son diyeceğim şeyler bunlardır. Herkesin emeğine sağlık abi.
Allah razı olsun. Biz de bu videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Bizi beğenmeyi ve yorumlarınızı bekliyoruz. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.